Evet, bu kanalda ilk e, yayınım farklı bir konsept, kom, <laughs> farklı bir e, yayın, eğitim içeriğinden farklı e, kripto yayınım. E, ilk canlı yayınım. O yüzden biraz benim için güzel e, olacak. E, şunu sileyim bir dakika. Bunu şu şekilde kaydedeyim. <clears throat> Birkaç yayın ayarını düzeltmeye çalışıyorum. Bitcoin e, bu arada kritik bölgelerde, ben dört saatlik baz almışım şu an. Onu e, değiştireceğim şimdi. Evet, şunu şu şekilde kaydedelim. Hop. Bakalım bakalım.
Şöyle şunu otuz dakikalık bir, evet, şu şekilde yaparsam daha iyi olur. Daha iyi. Hop, kapım çalıyor.
Evet, şimdi e, hemen kısa bir analiz yapacağım. Şu Bollinger Bandını bir kapatalım. E, bunların kalması önemli değil. E, hemen şöyle bir şunu bir dört saatlik bir grafiği göstereyim. dört saatlikte bakın bu bölgeyi biz hiçbir şekilde daha önce kaybetmedik. Ki şurada bir kaybettik. Burada dört saatlik altında e, kapanışlar yaptık. Fakat fiyat tekrardan bunun üstüne kendini attı. Bu bölgeyi tekrardan kazandık dedik. Fakat şu an çok e, sert bir mumla burayı tekrardan altında duruyoruz ve dört dakika var dört saatlik kapanışa. E, burada e, yirmi dokuz bin beş yüz önemli. Çünkü buradan hep gördüğünüz gibi şu şekilde tepkiler alıyoruz. Bu şekilde tepkiler aldığımız zaman da hep yukarı yönlü reaksiyonlar almışız.
Ki en son e, burada bir reaksiyon aldık. Bu da bize yüzde kaçlık bir yükseliş yaşatmış? Yüzde üçlük. Bundan daha önceki yükselişlerde bakın bize burada en son biz burada bir tepki almışız. Ama buraya da tam değmemiş. Bu baktığımızda e, yüzde altılık yükseliş yapmış. Fakat şu an buradan reaksiyon alamıyoruz. Buranın kaybında bizi nerelere atabilir? E, yirmi dokuz bin yirmi dokuz bin var bu. Onu yirmi dokuz bin nereden geliyor diyeceksiniz. yirmi dokuz bin e, buradan geliyor bakın. Bu kısımdan çizdiğim bir grafik. yirmi dokuz bin seksen beş. Yani atıyorum e, fiyat oynama yapabilir. İğnelemeyle daha yukarı, daha aşağı e, değişebilir ama bu bölge yani bu bölge. Bunu ben büyük ihtimal e, kısa bir e, zaman diliminde çizmişim bu kutuyu. Hadi bu kutuyu kaldıracağım şu an. Şu an kaldırayım. Ee, neler başımıza gelebilir? Bu sadece bakacağım şu an. Şu an ben dört saatlik bazda bir e, kendim analiz yapacağım. Yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte e, hiçbir şekilde yatırım tavsiyesi değildir. Sadece kendime göre bir analiz yapacağım. E, bakın yirmi dokuz bin beş yüz kaybında ben nereleri bekliyor olabilirim? Kendi şahsi kişisel görüşüm yatırım tavsiyesi olmakla birlikte ben e, yirmi dokuz bin seksen beş bölgesini görebilirim. Bekliyorum. E, buradan reaksiyon nasıl olur onu izleyeceğim. Bir yukarı geri dönüş iğneleme mi kalacak yoksa e, mumun kapanışını bekleyeceğim. E, ama bence e, daha sağlam bir bölge olarak e, yirmi sekiz bin iki yüzde üç yüz o bölgeler gelebilir. Bunu fiyatın e, o anlık reaksiyonuna göre e, yön alacağım. Kendi kişisel e, analizim yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte. <clears throat> Ama ben kendim kişisel e, analizimi yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte ben bu yirmi dokuz bin beş yüzü kaybettiğimiz anda short gireceğim. E, herkes riskini ona göre alsın. Bu benim şahsi kişisel görüşüm, yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte. Bugünlük e, ilk yayınım olduğu için kısa keseceğim. Ne kadar çok yatırım tavsiyesi değildir söyledim ya. <laughs>